Proteus, Yunan mitolojisinde önemli bir deniz tanrısı ve değişim tanrısıdır. Denizlerin derinliklerinde yaşar ve Poseidon'un hizmetinde bulunur. En önemli özelliği, geleceği görebilme yeteneğine sahip olmasıdır. Ayrıca şekil değiştirebilme yeteneğine de sahiptir. Bu yeteneği sayesinde sorumluluktan veya takipten kaçmak için farklı bir forma bürünebilir. Proteus, birçok mitolojik hikayede yer almıştır. En ünlüsü, Homeros'un Odysseia adlı destanında anlatılan Proteus'un rüyası hikayesidir. Odysseus, yolculuğunda bilgi almak için Proteus'un peşine düşer. Proteus, Odysseus'un takipçilerini yanıltmak için şekil değiştirir. Ancak Odysseus sonunda Proteus'u yakalar ve ondan bilgi alır. Proteus'un hikayesi, değişim, kaçış ve kehanet gibi kavramlarla ilişkilendirilir. Mitolojideki bu tanrı, denizin derinliklerindeki gizemli doğasını temsil eder ve Yunan tanrılarının karmaşık dünyasında önemli bir rol oynar.